Şimdi Hande Hanım, ben bu beyi tanıyorum.
Evet.
Adalet Hanım'ın söylediklerinin de %100'ü, %100'ün üstündekileri de doğru hepsi. Çünkü bana bunu kendisi anlattı. Dedi ki ben böyle tanıştığım kadınları, kanalda evlenmek üzere tanıştığım kadınları evime götürüyorum, evimi temizlettiriyorum. Ondan sonra affedersiniz ya
Aa.
ama
İnanıyor musunuz? Beraber olduğum insan bu. Onun dediklerine inanıyorsanız
hayır, yalan söylüyor, öyle bir
Hayır.
6 ay.
şey yok ya.
Peki şimdi Zeynep Hanım bir şey söyleyeceğim.
Kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş. Yani böyle bir şey yok Hande Hanım.
Siz ne münasebetle tanışıyorsunuz Bora Bey'le?
Şimdi şöyle, biz Bora Bey'le tanıştık.
Evet, nerede tanıştınız?
Başka bir kanalda, televizyon programında.
Tamam, evet, evet.
Orada tanışmıştık Bora Bey'le. Şöyle tanıştık yalnız. Ben biri bulamadım, aradığım kadını bulamadım falan filan. Aynı siz şimdi bakın bir haftadır ona çok saygı gösteriyorsunuz. Yani bunu da düşünsenize.
Ya
Adam
Ya kendini
hepsini
kandırıyor
beğendirmek için
düşünüyorum da.
herkesi, kandırıyor.
6,5 milyar verip de göğüsleri küçülttürmedin benim için.
Kandırıyor, kandırıyor. Terbiyesiz, pislik. Böyle şey ne
Kur'an çarptı yaşamadı.
Ama Bora Bey bir şey söyleyeceğim.
Hayır canım.
söylüyorsun ya sen?
Bu çok
Gerizekalı, senin için
Konuşuyor konuş.
çirkin bir şey.
Hayır hiç de çirkin değil.
niye yapayım bunu ben ya?
Ne demek?
Senin için niye ben bunu yapayım
Attığı iftiralara baksa
Kendini
ya?
dolandırıcılık ne demek?
Sen kimsin
sizi mi
Benim 10
ya?
beğendirmek için?
trilyon mal sahibi.
Sen kimsin? Ben seni... Ya sen
Annesi de başındaydı.
Konuşmayalım lütfen.
çok pislik bir insansın ya.
Pankreas ameliyatı oldu diye beni hastaneye çağırdılar.
Senin ne mal olduğunu işte ben ortaya çıkaracağım dedim.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bak senden korkmuyorum ben. Bir dünya da üzerime gelse senden korkmuyorum. Senin ipliğini pazara çıkaracağım dedim. Burada bu ağlayan kadıncağız gibi onları
Daha doğru olacak Zeynep
Ya
başka türlü
Hanım.
lütfen
kullanıyorsun.
Aynı
şerefsiz merefsiz böyle
Benim gibileri de başka
mesajlardakinin
güzel konuşun,
türlü.
aynısını konuşuyor yine.
rica ediyorum.
Başka türlü kullanıyor.
Bir de burada zaten biraz şaibeli bir durum söz konusu.
Hande Hanım, bunun insan içine çıkmaması gerekiyor. Televizyona çıkmak ne ya? Televizyona çıkmak ne?
Ya sana ne, istediğim yere çıkarım ya.
Yani bunun insan içine çıkmaması gerekiyor.
Sen insanların gururuyla benim de gururumla oynadın ya.
Bir dakika şimdi Bora Bey'e
Ben sana o kadar sığındım, geldim o kadar
Ya sen değilsin ki Adalet Hanım,
Ulan bilseydim
cesaretle
hiç üzülme.
var ya, şunları konuşacağını
Sadece sen değilsin ya.
sen beni bu kadar gururumla oynadın.
bilseydim gerekeni yapardım hakikaten.
Sen utanmak şey bilmiyorsun.
Vallahi yapardım. Bu kadar diyeceğini bilsem.
Yani bakın ben şimdi bu paranın peşinde de değilim zaten. Ben bu parayı istemiyorum. Ama sırf benim gibi kadınlar, yani Adalet Hanım gibi kadınlar mağdur olmasın diye bağlandım ben bu telefona.
vallahi artık ne diyeyim? Yalnız televizyonu, ay ben de beynim durdu bir taraftan.
Hiç iyi değil.
Kısar
Evet.
Ay dur.
mısınız?
Çok.
Televizyonun sesini biraz kısar mısınız? Tamam, tamam gel canım.
Tamam, şu an başka bir odaya geçtim.
Evet.
Benim elim tut lan.
Hanımefendi, benim söyleyeceğim bir şey var.
Önce isminizi
İlk önce o arkadaşıma, bayan arkadaşıma diyorum ki ağlamasın, üzülmesin.
Su mu vereyim?
Hayatta insanın başına her şey geliyor.
Bak üzülmesin diyor. Bak.
Hanımefendiciğim isminiz neydi? Bahsedebilir misiniz?
Hatice.
Ha, buyurun Hatice Hanım.
Hayatım, Arkadaşıma çok üzülüyorum dünden beri yaşadığı şeylere.
Adalet Hanım'a.
Adalet Hanım'a, evet, önce ona söylüyorum, üzülmesin. Yani bizler burada yaşadığımız halde bunları görüyoruz, yaşıyoruz değil mi?
Siz de mi böyle bir şey yaşadınız?
Aynısını ben geçen hafta Bora Bey'le yaşadım. Hatta Bora Bey'in evinin bir yedek anahtarı şu an bende.
O kim ya?
Ama bir daha
Mağdur kadınlar.
Evet.
ne sizde anlayamadım ben Handan. Ne?
Bir dakika, ben kiminle görüşüyorum?
Evinin bir anahtarı şu an bende, yedek anahtarı şu an bende.
Bir saniye. Ben kimle görüşüyorum?
Geçen hafta ben aynı şeyi yaşadım.
Hatice Hanım. Hatice.
Hatice.
Evet, Hatice.
Efendim.
Evet. Şimdi Hatice'cim aynı şeyi yaşadım derken ne yaşadın aynı şey?
Aynı. Ben de bir dost ahbap vasıtasıyla tanıştım Bora Bey'le.
Evet.
İlk önce o benim yaşadığım yere geldi. Benim misafirim oldu, ortamımı gördü. Evlilik amaçlı biz bununla görüştük, anlaştık.
Evet.
Ama yani ben baktım, yaşlı, tipine bakarsan adam gibi görüyorsunuz bu adamı. İlk önce adam görüntüsü var değil mi?
Hangi Hatice biliyor musun? Buradaki Hatice.
Onun
Hayır, hayır.
O.
o kalıbının altında bir kere adam
Hayır
O Hatice.
yok. Burada anlatıyor işte, diyor ki ben şu kanaldan şu kadını götürdüm.
canım, bizim Hatice değil.
Ona kalmışsa ona sorarsanız kanaldaki bütün kadınlarla beraber olmuş bu adam.
Hatice.
Bütün kadınlarla isim isim.
Ya olacak.
Ya bu adam tek başına bir fuhuş mafyası, başka hiçbir şey değil. Kanalımız için de çok büyük bir kara leke.
Peki siz, peki Hatice Hanım,
Bütün kanallar için.
Başka bir şey mi yaptı? Tacizde mi bulundu size? Ne yaptı?
Üzerinize niye yürüsün ki adamın sırf adam cinsel içerikli yaklaşıyor herkese. Evlilik amaçlı yaklaşmıyor bu adam hiç
peki
Yani size
kimseye.
Hatice Hanım, peki size de mi o şekilde yaklaştı?
Evet.
Peki siz mesela az önce telefonunuzun başında ben yedek anahtarını aldım dediniz. Yani yedek anahtarı bende dediniz.
Evet, evet.
E peki böyle bir
Hemen işte hemen çıkartıyor, anahtarını veriyor.
peki
Evleneceğiz diyor, barklanacağız diyor. Ondan sonra aynen, evet.
ha kandırdı mı yani? Yani siz kandırıldınız mı? Onu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Evet, kandırıldım beyefendi.
Peki kötü muamele diye.